Sevgili seyirciler, Şükrü Nail Paşa İlköğretim Okulu'nda İngilizce öğretmenliği yapan Orçun Kemal Küçük vatani görevini yapmak için askere gidecek. Okul yönetimi öğretmenler için okul binasında bugün bir program düzenlediler.
Askerlik vazifesini yapmak için öğretmenlik yaptığı Şükrü Naili Paşa Okulu'ndan ayrılacak olan İngilizce öğretmeni Orçun Kemal Küçük için mesai arkadaşları bir program düzenlediler. Programda konuşan okul müdürü Hikmet Şencan, askere gidecek olan İngilizce öğretmenlerinin çok efendi biri olduğunu belirterek vatani görevinde başarılar diledi.
Bildiğiniz gibi İngilizce öğretmenimiz Orçun Kemal Küçük askere gidecek. Bugünden itibaren okulumuzdaki görevinden ayrılıyor. Kendisini askerliğe uğurluyoruz. Asker bitiminde tekrar okulumuza dönecek. Çünkü okulumuzun öğretmeni Orçun Bey. Kendisine güle güle gitsin, güle güle gelsin temennisinde bulunuyoruz. Şükrü Naili Paşa İlköğretim Okulu öğretmenleri olarak.
İngilizce öğretmeni Orçun Kemal Küçük ise vatani görevini icra etmek için kısa bir süre için mesai arkadaşlarından ayrıldığını, askerlik bittikten sonra da yeniden görevinin başına döneceğini ve cehalet ile savaşacağını söyledi.
Salonunda toplantımız var.
Askere gidiyoruz ama e, askerlik sadece e, kısa bir süreliğine.
Orada da Metin Eser'den bahsediyor.
Bizim asıl savaşımız okullarda.
Özellikle dört şiirini yanlış
Cehalete karşı savaşımız. O yüzden mümkün olduğunca vatan borcumu e, yerine getirip vatan borcunu ödeyip tekrar okullardaki bu cehalete karşı savaşımızda kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz.
hepsine de yanlış yapmak çabası. Olmak önemli. Katkısı,
O yüzden inşallah çabuk gider, çabuk geliriz sağ salim.
Mesai arkadaşları ise Orkun öğretmene hayırlı tezkereler dilediler.
şu buketi eline al buketi. Buketi buketi görürsün. Buketi eline al.